Kazakistan'da Batı Kazakistan ve Aktöbe bölgelerinde hava sıcaklıklarının artması ve karların erimesi nedeniyle sel meydana geldi. Sel nedeniyle olağanüstü hal ilan edilen bölgelerden iki yüzden fazla kişi tahliye edildi.
Hava sıcaklıklarının artması ve kış aylarında yağan karların ani erimesiyle Batı Kazakistan ve Aktöbe bölgelerinin birkaç ilçesini su bastı. Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı doğal afet nedeniyle iki bölgede olağanüstü hal ilan etti. Durumla ilgili Kazakistan Acil Durumlar Bakanı Yuri İlin basına açıklamada bulundu. Açıklamada su basan bölgelerden içlerinde hamile kadın ve çocukların da olduğu iki yüzden fazla kişinin tahliye edildiğini belirtti. Acil Durumlar Bakanı Yuri İlin, Batı Kazakistan bölgesinde kırk beş evin, Aktöbe bölgesinde ise altı evin su altında kaldığını açıkladı. Aktöbe bölgesinde sel nedeniyle yollar geçici olarak kapatıldı. Bölgede Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı'nın sekiz yüzden fazla çalışanı görev alıyor.